Genelde biz Emir'le yan yana oturuyorduk. Zaten benim burada yaratıcılık oyununda en büyük rakibim Emir'di.
Teşekkür ederim.
Emir'e elendiğim için şu an üzülmüyorum. Hakkıdır. Tebrik ediyorum. Sonunda aynı takımdayız ha.
Bunu unuttu şef.
Bunu alırdım ben yine. Hani var zaten. <laughs> Yavrum bana şeyi vermen lazım Roka'yı.
<laughs>
Nerede olduğunu söylemen lazım.
Nerede? Roka nerede abi?
Yavrum. Oğlum.
Ha?
Nerede Roka?
Güzel gözüküyor.
Hı?
Güzel gözüküyor.
Tadı da mükemmel. <laughs> Bu arada şey yapacak. Ama tabak mı yok?
Yanlış almışız ya.
Abi gönül Emir'den yana. Bir yere var ya yetiştiremeyeceksin sandım.
Ben de.
Evet vallahi.
Kanka zor, zor. Çok fazla teknik vardı. Birazcık çok zor, çok zorladı. Kafamda birleştirdim, burada uyguladım.
Güzel çıktı ama bence. Bence güzel oldu.
Hiçbir sıkıntı yok. Emir sensin.
Sen nasıl bir tatlı yaptın öyle ya? Ha? Soğukçuluğu tatlıya mı vurdun? Ben anlamadım.
Recipe versen yaparım. Sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum oğlum. Her zaman birlikteyiz.
Bu pastayı soruyorum nasıl diye. Ben komiydim.
Ya bırakın da bir kere komilik hayatımı yaşayayım yani. Ben daha çok mutluyum zaten birlikte olduğumuz için.
Soğukçu ben mi olacağım? Soğukçu ben.
Gel pasta yap babacığım.
Ya bir kere istediğimi yazarım. İstediğimi yazarım. Furkan'ı istiyorsam hiç yazmıyorum derim. İstiyorsam hiç yazmam.
Aynen öyle, katılıyorum.
Yani seni sabaha kadar seni yazarım. Esra abla rica ediyorum beni yazar mısın?
Sen beni yazarsın, elersin.
Yok abi.
Ben rica ediyorum. Yazmıyorum.
Hayır.
Nasıl oldu? Ha?
Güzel ya.
Tamam sen halledersin.
Senin tekirler bandana takıyor muydu ya?
Barbunlar mı?
Şefim hayırlı olsun.
Olabilir.
Güzel bir pastır çalışması.
<laughs> Teşekkür ederim. İki kişi kaldığımızda belliydi zaten şef takım olacağımız. Ben de kaptan olsam ilk onu seçecektim zaten.
Berker ve Serhat.
Evet. Aynen ikisinden biri. Aynen öyle. Değil mi? Aynısını kurmuşuz kanka.
Olaya hani
Arkadaşlık değil.
Aynen.
Barbaros da öyle, biz de öyle düşündük.
Bu da aynı kefeye geliyor zaten.
Yani çok tamam önemseyelim ama biz diğer dört
Arkadaşlık değil, bize gelince arkadaşlık.